Dün bu ekrandan Şemdinli'deki bir sınır karakoluna bağlanmış askerin yılbaşı sofrasına konuk olmuştuk. Sofradan kalkan askerler yılbaşı eğlencesine geçti. Eğlence bir tepsi çiğ köfte ve birkaç türküden ibaretti. Çünkü dışarıda buz gibi havada nöbet devam ediyordu. Kenan Şener ve Arda Sevimli sabahın ilk ışıklarına kadar askerlerle birlikteydi. Mardin Kızıltepe'de ise komutanları sınırda nöbet tutan iki er için çok anlamlı bir sürpriz hazırlamışlardı.
Ocağım söndü nasıl ağladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Burası Hakkari Şemdinli, Irak ve İran sınırının kesiştiği nokta. Ve o noktayı tutan Gomane Tepe Modüler Üs Bölgesi.
Üs bölgesini görüntülemek için Genelkurmay Başkanlığı'nın özel izniyle sadece Kanal D Haber ilerliyor ancak karadan gitmek mümkün değil. O nedenle şimdi ulaşımımız helikopterle sağlanacak.
Van Kolordu Komutanlığı'ndan kalkan helikopter kırk beş dakika sonra ulaştı tepeye. O dakikalarda asker yılbaşı yemeği için sofradaydı. Kanal D Haber'de onların sofralarını, yılbaşı mesajlarını canlı yayınla ekrana taşıdı.
Müthişler.
Seven ölür yar için.
Yeni yılda herkese hayırlı, sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum ve kendim için de çocuk istiyorum. Bu kadar.
Bu mesaj galiba...
Tabii ki eşime, bir tanecik eşime.
E peki ne kadar görebiliyorsunuz eşinizi?
Dört ayda bir.
Yemek bitti, sıra yılbaşı için hazırlanan eğlencedeydi.
Bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Olmuş mu?
Olmuş. Güzel olmuş. Eline sağlık.
Olmuş. Hep size mi yaptırıyorlar?
Yo, ondan değil. Seviyorum. Arkadaşlarım için olsun, tepe için olsun. Seviyorum tepemi.
Bir tepsi çiğ köfte ve birkaç türküden ibaret yılbaşı eğlencesi nöbetleşe devam etti.
Arkadaşları içeride yılbaşı kutlarken bir kısmıysa, önemli bir kısmıysa hatta dışarıda nöbette. Şimdi o nöbette olan askerlerden bazılarını görüntüleyeceğiz.
Askerler bu nöbet noktasında bir saat süreyle dışarıyı gözetliyorlar. Sadece gözetlemiyorlar, aynı zamanda da dinliyorlar. Bunun tabii zamanı yok. Yılbaşı, yıl içi, yıl sonu böyle bir ayrım söz konusu değil. Nöbet yirmi dört saat esasına dayalı olarak devam ediyor. Kolay gelsin.
Yakup Can Karaca, Kırşehir. Aileme bol bol selam söylüyorum. Annemin zaten doğum günü.
Öyle mi?
Ellerinden öpüyorum onun.
Siz gözünüzü ayırmıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet, doğrudur. Vedat Ay Küçükkaya, Kayseri. Bizim diğer adımız hudut kartalları. Kartal kadar keskin gözlerimiz vardır. Biz burada nöbet tutuyoruz ki bizim milletimiz ve Türk milletinin rahat bir şekilde yılbaşını kutlasın.
Burada bulunduğumuz yerde bir de mobil keşif gözetleme sistemi denilen bir zırhlı araç var.
Bölge araç içerisinden termal kameralarla taranıyor.
Bu arada e, yeni sözlendim. Sözüme buradan çok selam gönderiyorum. Ayşegül, seni çok seviyorum.
O dakikalarda Mardin Kızıltepe dördüncü Hudut Alay Komutanlığı'nda nöbet tutan iki asker için de büyük bir sürpriz hazırlanmıştı.
O zaman sana bir sürpriz yapalım. Ailen buraya gelsin.
Piyade Çavuş Tuncay Sardoğan anne ve babasını görünce gözyaşlarını tutamadı. Bir sürpriz de onbaşı Onur Mavigül için hazırlanmıştı.
Senin ailen de burada. Onlar da gelsin. Sen de onlarla bir kucaklaş istersen.
Ger- gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Efendim?
Milli